Evet arkadaşlar, Ankara Ankara'dan herkese selamlar, saygılar. Sincan Ücret Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Bahçemiz Fernor ve Chandler bahçesi arkadaşlar. Bu sene bahçemiz iki yaşında. Büyük de bir bahçemiz. İstesem ben bunlardan bu sene taç alırdım. Almadık. Yani dedik ki ikinci sene tekrar dedim gövdeyi keselim. Tekrar büyütelim. Zaten ticari bahçelerde biz bunu yapıyoruz. Ama hobi bahçelerinde bazılarında mesela taç alıyoruz. Birinci senede büyütüp ikinci sene taç alıyoruz genelde. Ama ticari bahçede bunu yapmıyoruz biz. Bunu ticari amaçla düşünüyoruz. Profesyonel amaçla düşündüğümüz için e, ikinci sene genelde ben tekrar vuruyorum. İkinci sene büyütüyorum. Bakın fidanımız, bu fidanımız iki yaşında şu anda. Şimdi bahçemiz Saadettin abimizin bahçesi. E, Sincan Ücret Köyü dedik arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şu kalınlığı görüyorsunuz. Bakın maşallah var. Yani iki yaş iki yaşında ağacımız ama yani maşallah yani. Şu anda da benim boyum bir yetmiş. Herhalde üç metreye çok rahat geçmiş. Şimdi biz bunlardan bir gün kesim yapacaktık. Yani onun için gelmiştik zaten de. Maşallah kesim yapmamıza da artık gerek kalmadı. Çünkü artık uç noktalarda büyümeler durmuş tamamen arkadaşlar. Odunlaşma artık görüyorsunuz hemen hemen yani kendini tamamlamak üzere. Yani artık bu fidanlarımız artık kışa ben hazırım diyor yani. Yani görünen sonuç o arkadaşlar. Bugün dediğim gibi kesim yapalım diye geldik ama şu anda ben gerek görmüyorum. Genelde de hepsi öyle. Sadece bu değil mesela. Hepsi, bütün ağaçlarımız genelde böyle. Artık bu fidanımız bu sene inşallah kışı çok rahat bir şekilde geçirecek. Seneye de inşallah bundan iki kırktan kesim yapacağız. Tepe kesimi yapacağız Şubat döneminde. Bundan tahminim benim en az yani dokuz dal, on bir dal da alabiliriz. Artık o günkü şartlar neye gösterir ona göre bakacağız arkadaşlar. İlk dalı da mümkün olduğu kadar omuz hizasından almaya bakıyoruz. Fazla aşağıdan almaya bakmayın. Ticari bahçe olduğu için işlem yapmak zorundasınız. Fazla aşağıdan dal alamazsınız. Aldığınız zaman sıkıntılar çıkar. Bazı arkadaşlarımız diyor bakın diyor dallar diyor yere insin. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ağacın dalı ne kadar yere yakın olursa bu ağaç o kadar mantari hastalıklara gebe kalır. Onun için fazla aşağıda olmamasına dikkat edeceğiz. Omuz hizası normaldir. Yani taş bırakacağımız zaman ilk dalımızı omuz hizasından alırsak iyi olur. Eskiden iki metreden alanlar vardı. O zaten saçmalıktı. Şöyle bir şey yoktu yani. Maalesef adamlar iki metreden dal alıyordu. iki metreden de dal alsan, bir yetmişten de dal alsan sonuçta bu yüke bindiği zaman <clears throat> bu ceviz illaki yere değiyor. O Şimdi şöyle bir yetmişten dal alacağız veya omuzasını alacağız ama şimdi o ağaç zaten meyve yükünü yediği zaman zaten ister istemez yere değiyor. Ama şimdi onun haricinde meyve yükü olmadan da mesela seksen, doksan santimden, bir, bir metreden, yüz yirmi santimden dal alanlar var. Meyve yükü de olmasa o ağaç yere yakın oluyor. Bunun için bunu yapmayın. Omuz hizası normaldir. O da işte bir kırktır, bir elli o civarlarda. İlk dalı bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Meyve dalı yedikten sonra aşağı insin, sıkıntı olmaz. Ama meyve dalı olmadan, ağacın üstünde herhangi bir ceviz olmadan eğer şu dallar alacağımız, alacağınız dallar yere yakın olursa dediğim gibi mantari hastalıklara bu ağaç gebe kalır arkadaşlar. Şimdi hep beraber bahçeye dolaşalım. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım bir. Sadece bu ağacımız değil yani. Bakın. Genelde yani en az olanlar üçer metre, dört metreyi bulanlar var. Hatta yukarıda beş metreye bile bulanlar var yani. Bakın şimdi şu, şu gövdeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Artık bu odunlaşmış görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yani artık bu ben kışa hazırım diyor yani. Bu fidanlarımız iki yaşında arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. iki yaşında bu fidanlarımız. İstesem ben sene bunlardan çok rahat taç alırdım. Ama almadık. Ticari bahçe olduğu için dedik bir sene daha dedik, e, tolerans gösterelim dedik. Zaten normalde de biz birinci sene iki metrede olsa ikinci sene tekrar vuruyoruz yetmiş santimden. İkinci sene bu şekilde büyütüyoruz. Bakın temin size gene söylemiştim. Bu dal, bu dalımız, e, bu ağacımız, fidanımız iki, iki met-, şey şu anda üç metreden fazla arkadaşlar. Seneye inşallah bundan iki kırktan kesim yapıp dedim ya dokuz veya on bir tane dal alacağız. Ben bundan istesem bu sene dört tane dal çok rahat alırdım. Lideri bırakabilirdik. İkinci sene oradan vururduk, tekrar alırdık ama bu sefer de fidan yani iyi gelişemiyor. Ama bu şekilde yaptığınız zaman üçüncü sene biz bunlardan bakın meyve de alacağız. Ceviz de alacağız. Yani ortalama ben şu ağaçtan ağaç başı inşallah seneye gene göstereceğiz kısmet olursa. bir kiloya yakın ceviz alacağız. Bakın üç yaşından konuşuyorum. Bakın kimisi diyecek ki ya biz üç yaşında da ağacı yerinden kaldıramıyoruz. O farklı görüşler. Dedim ya bu işi profesyonel insanlarla çalışırsanız yaparsınız. Kulaktan duyma bilgilerle bu iş olmaz. Maalesef bir heves uğruna bahçeler kuruluyor, bahçeler alınıyor. O kadar masraf yapılıyor, o kadar fidan dikiliyor. İşte su tesisatı, elektrik tesisatı, işte gübre, ilaçlar derken bunlara bol bol parayı veriyoruz. Ama maalesef bu şeye gelince, yani ziraat mühendisliği olsun, danışmanlık ücretleri olsun, bunlara gelince parayı <laughs> tabiri caizse kısıyoruz arkadaşlar. Bakın Yani şu ziraat mühendisi olmadan veya bir danışman olmadan kulaktan bir duyma bilgilerle bu işi yapmak mümkün değil. Şimdi herkes şunu da diyecek olabilir. Ya adam kendine iş mi arıyor? Benim işim zaten başından aşkın. Ben kimseden iş falan beklediğim yok. Ama maalesef genelde yapılan budur. Kulaktan duyma bilgilerle işte Ahmet'e bir soralım, Mehmet'e bir soralım. İşte ya bir canı danışman varmış. Ya bir de Facebook'a bakalım, biz bu işi yaparız demeyle bu, bu ağaç bu şekilde gelmiyor arkadaşlar. Bu fidan bu şekilde gelmiyor. Dediğim gibi iki yaşında ağaçlarımız, fidanlarımız iki yaşında. Şimdi bazen ben fidana ağaç diyorum, ağaca fidan diyorum. Kusura bakmayın yani bazıları eleştirmiş de geçen biri diyordu. Sen de ağacın diyor, ağacın ne olduğunu bilmiyorsun, fidanın ne olduğunu bilmiyorsun. Hemen diyor yarın bu işi bırak falan diyor. Şimdi tabii bu işi bırak halimiz yok. otuz senedir meyve ağaçlarından gelen bir alışkanlığımız var. Hep yani ağaç diye diyorum. Ben hep fidanlara da, çoğu fidanlara da mesela ağaç diye hitap ediyorum. Kusura bakmayın yani bazen fidan diyoruz, ağaç diyoruz. Onda da kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Bazıları eleştiriyor da adamın biri geçen yazmış. Sen diyor daha fidanın diyor ağacın ne olduğunu bilmiyorsun diyor. Yarın bu işi bırak diyor. Hemen bırakırız yarın bu işi arkadaşlar. Gel şimdi dolaşalım Bahadır. Şimdi bak ağaçlarımızı görürseniz bakın arkadaşlar. Yani sadece bir tane ağacımız değil. Şimdi millet zanneder ki acaba sadece bir ağaçtan mı çekim yapıyorlar. Bakın arkadaşlar. Sen de bahçeye genel, genel olarak çek. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bu da iki yaşında. Artık büyümesini durdurmuş. Artık bu fidanımız kışa hazır arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın tekrar yukarı doğru gidelim. Yani genelde, genelde değil, çoğunluğu hep böyle. Yani üç metrenin üzerinde ağaçlarımız. dört metre olanlar var. Bakın şimdi gene bakın şimdi şu gövdeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bakın ana gövde. Bakın bu sene kestiğimiz dal. Buyurun. Bakın görüyorsunuz değil mi? Maşallah. dört metre. Yani üçüncü senesinde dedik ya en az bir kilo ceviz. İnşallah size ben göstereceğim. Bakın. Bu ağacımız, bu fidanımız üçüncü sene bir kilo cevizi rahat bir şekilde verir. Ama dediğim gibi profesyonel çalışırsanız yani böyle işi bilen insanlarla çalışırsanız bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru devam edelim. Yani şöyle bir en son şu, şurayı gösterelim mesela. Hep aynı yani standart değişmiyor yani. Bakın.
Bu fidanımız da mesela aynı. Bakın gene üçer metre, dörder metre arkadaşlar. Gene de hep böyle. Yani bahçemiz maşallah bu sene dediğim gibi Saadettin abimiz güzel bakım yapmış arkadaşlar. Ee, buradan da başka bir bahçeye geçeceğiz. Bugün vaktimiz yok. Kusura bakmayın. Biz Ankara Sincan Ücret Köyü'nden herkese selamlar, saygılar sunuyoruz arkadaşlar. Bizleri izliyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.